Şimşek McQueen'in Ankara-İstanbul Macerası. Bir sabah güneş ışıkları Ankara'da parlamaya başlarken Şimşek McQueen garajından dışarı çıktı. Önünde uzun bir yolculuk vardı. Ankara'dan İstanbul'a. Bu yolculuk onun için yeni bir macera demekti. Ankara'dan başlangıç. Şimşek McQueen, Ankara'nın geniş bulvarlarından hızlıca geçerek yola koyuldu. İlk durağı, başkentin tarihi ve kültürel zenginliklerinden biri olan Anıtkabir'di. Anıtkabir'in muhteşem mimarisine hayran kaldı ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü ziyaret ederek ona saygı duruşunda bulundu. Anıtkabir'in etrafında dolaşırken burada yer alan Atatürk ve Kurtuluş Savaşı Müzesi'ni gezdi. Müzedeki eserler ve belgeler ona Kurtuluş Savaşı'nın zorluklarını ve zaferini bir kez daha hatırlattı. Polatlı ve Gordion Antik Kenti, Anıtkabir'den ayrıldıktan sonra Polatlı'ya doğru yola çıktı. Polatlı'da Gordion Antik Kenti'ni ziyaret etti. Bu antik kent, Friglerin başkenti olarak bilinir ve Kral Midas'ın efsanevi Gordion düğümü burada yer alır. Şimşek McQueen, antik kalıntılar arasında gezindi, Gordion düğümünü inceledi ve tarihin derinliklerine kısa bir yolculuk yaptı. Ayrıca müzede sergilenen eserleri de inceleyerek Friglerin günlük yaşamı hakkında bilgi edindi. Eskişehir'in canlılığı yoluna devam ederken Eskişehir'e ulaştı. Eskişehir'in canlı sokakları ve modern mimarisi onu büyüledi. Özellikle Porsuk Çayı etrafındaki parkları çok sevdi. Porsuk Çayı'nda gondol sefası yaptı ve burada birkaç tur attı. Ayrıca Eskişehir'in ünlü Balmumu Müzesi'ni ziyaret etti ve tarihi figürlerle fotoğraf çektirdi. Eskişehir'in ünlü Lüle Taşı Müzesi'ni de ziyaret eden Şimşek McQueen, bu özel taşın hikayesini ve nasıl işlendiğini öğrendi. Bilecik'in doğal güzellikleri. Eskişehir'den çıktıktan sonra Bilecik'e doğru yol aldı. Bilecik'te onu heyecan verici bir sürpriz bekliyordu. Tarihi Osmanlı köyleri ve muhteşem doğa. Şimşek McQueen, yeşilin her tonunu gördüğü bu bölgede kısa bir mola verdi ve temiz havanın tadını çıkardı. Şeyh Edebali Türbesi'ni ziyaret etti ve Osmanlı'nın kuruluş hikayesini öğrendi. Bilecik'in doğal güzelliklerini keşfederken Söğüt ilçesini de ziyaret etti ve Osmanlı Devleti'nin temellerinin atıldığı bu bölgenin tarihi atmosferini soludu. Bursa'nın tarihi ve lezzetleri. Bursa'ya vardığında ise onu büyük bir kalabalık karşıladı. Bursa'nın meşhur İskender kebabını tatmadan yoluna devam etmek istemedi.
Tarihi çarşıda gezdi, yeni arkadaşlar edindi ve Bursa'nın tarih kokan sokaklarında dolaştı. Ayrıca Uludağ'a çıkıp Bursa'nın panoramik manzarasını izledi. Yeşil Türbe ve Ulu Camii gibi önemli tarihi yerleri ziyaret etti. Cumalıkızık Köyü'nü gezerek Osmanlı mimarisinin izlerini taşıyan tarihi evleri inceledi ve köyün doğal güzellikleriyle büyülendi. Gemlik Körfezi ve deniz keyfi. Bursa'dan çıkıp İstanbul'a doğru ilerlerken Şimşek McQueen Gemlik Körfezi'ne doğru yol aldı. Deniz kenarında kısa bir mola verip denizin ve güneşin tadını çıkardı. Yolda karşılaştığı diğer araçlarla yarış yaptı ve eğlenceli anlar yaşadı. Gemlik'in zeytin bahçeleri arasında dolaştı ve bu bölgenin meşhur zeytinlerinden tattı. Ayrıca Gemlik Körfezi'nde bir tekne turuna katılarak denizin güzelliklerini keşfetti. İstanbul'un büyüsü yolculuğun sonlarına doğru Şimşek McQueen İstanbul'un meşhur köprüsü Boğaziçi Köprüsü'ne ulaştı. İstanbul Boğazı'nın muhteşem manzarası karşısında adeta büyülendi. Köprüden geçerken hızını biraz daha arttırdı ve rüzgarı hissetti. İstanbul'un ışıkları gökyüzünde parlayan yıldızlar gibi göz alıcıydı. Boğaz'ın iki yakasını birbirine bağlayan bu ikonik köprüde seyahat etmek, Şimşek McQueen için unutulmaz bir deneyimdi. İstanbul'da macera sonunda İstanbul'un kalabalık ve enerjik sokaklarına ulaştı. İlk durağı Sultanahmet Meydanı oldu. Burada Ayasofya, Sultanahmet Camii ve Topkapı Sarayı'nı ziyaret etti. Tarihin ve kültürün kalbine bir yolculuk yaptı. Ayasofya'nın ihtişamlı kubbesi ve mozaikleri karşısında büyülendi. Sultanahmet Camii'nin içindeki mavi çinilere hayran kaldı. Topkapı Sarayı'nda ise Osmanlı İmparatorluğu'nun görkemli geçmişini keşfetti. Sonrasında Galata Kulesi'ne çıkıp İstanbul'un muhteşem manzarasını seyretti. Kuleye çıkarken dar merdivenleri tırmandı ve İstanbul'un her köşesini görebildiği bu yüksek noktadan şehrin büyüleyici güzelliğini izledi. Kapalıçarşı'da dolaşıp hediyelik eşyalar aldı ve Boğaz'da bir tekne turu yaptı. Kapalıçarşı'nın renkli ve hareketli atmosferinde kayboldu, baharat kokuları ve el yapımı eşyalarla dolu tezgahlar arasında gezdi. Şimşek McQueen'in yolculuğu, yeni arkadaşlar ve unutulmaz anılarla dolu bir macerayla sona erdi. Bu yolculuk, onun için sadece bir yerden bir yere gitmek değil, aynı zamanda keşif, eğlence ve yeni deneyimler demekti.